<laughs> Çok güzel bandoymuş, bir şey olmaz inşallah. <laughs> Ne oluyor lan? Lan! Hayır! Aa! <laughs> Piller derlendi. <laughs> Ya ortadaki kapı. Allah! Örneği gibi. Elini yakarsın. Aa dersin ki bu soba sıcak. Artık soba konusunda tecrübeliyim. Anladın mı? Sen hiçbir tecrüben yokken kızlar hakkında, erkekler hakkında işte kızlar şöyle mi böyle mi deyip deyip sağdan soldan duyduklarını yapmaya çalışırsan seni ayakta öyle bir
Merry Christmas.
dersin ki beni kimse böyle...
Yeni yılınız kutlu olsun.
Ayıp değil mi abla, çocuğun üstü kirli diye neden oturtmuyorsun?
Niye kaldırıyorsunuz çocuğu?
Niye kaldırıyorsun çocuğu, ayıp değil mi abla? Direkt ortadaki kapı. Aha, mantıklı.
Hop hop hop, dur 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 dur. Nasıl ölmedin ya? <laughs>
Yaşıyoruz hayat ihtimaller.
Bana neden bam? Bana niye bam attın? Neden TikTok? Bana niye bam? Ban.
Our bonds are of nature and require no gratitude.
Bana etmemek teşekkür. Sen gitmek arabayla Gordon'la birlikte, ben uçmak senin yanına gelmek sana vermek silah. Öpücük mü? Ulan beni öpmüyorsun, gidiyorsun Morty'yi öpüyorsun lan. Olur mu lan böyle bir şey?
VIP.
Mayıs papatyası varsa Haziran papatyası da vardır. Bu arada onu da söyleyeyim. Neyse. What? What? Kavşaktan çıkıyorum ha. Yol ayrımından çıkıyor. Öncelik benim. Bir sağına soluna bakarsın. Hadi bu adam çıktı. Onu gördün. Niye sıkıştırıyorsun? Seni ben yapay zekanı, seni kodlayanı, Python dilini, C artı artı plus plus kodlama dilini sikeyim ben. Amına koyduğumunun NPC'si senin. NPC bile değilsin sen, NPC'sin amına koyayım. Yavşak. Ne? Beyefendi, prensesi nereye sakladınız? Prenses nerede? Amına koyduğum çocuğum. Prenses nerede lan? Nerede lan prenses? Ananı sikerim sen, prensesler lan. Genelde ilk tavşan ya civciv çıkar. Ya Allah! Ne? Aç kapıyı. Ne vuruyorsun cama? Aç kapıyı. Açsana lan. Ya ben açacağım. Pardon. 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 Pardon ablacığım. Kusura bakma. Gel lan. Amına kodumun gel. Ah!
Ananı. Prenses nerede? Prenses nerede? Buna bu çocuk prenses nerede?
Melek.
<laughs> Meleğe bak! <laughs> Amına hiç güleceğim yoktu ya. <laughs> Melek. Melek. Melek değil, şeytan.
Melek.
Ay.